Evden çıkmadan eğlenmek.
Diyeceğim.
Tarih istiyorum.
13.
13'ü. Biz kaçına gideceğiz?
26.
Zaman nasıl geçecek abi? Mis gibi geçecek.
Hiç geçmeyecek bu arada.
Çünkü yağmur yağıyor birkaç gündür ve yağmur yağdığında zaman hızlı geçiyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
Güneşliyken geçmiyor abi.
Değil mi? Böyle kendimiz mi boyayacakmışız onu?
Tabii tabii tabii. Ben bayılırım böyle şeylere. Ya ilkokuldayken çok güzel resim yapardım ben.
<laughs> Birazcık köylü işi. Şöyle babamın pantolonlarını kestik. Ve artık bunlar benim dans kıyafetlerim arkadaşlar. Çok havalıyım. <laughs>
Niye? Bak. Korkutayım mı onu?
Nereye gitti? Yolun ortasında ne işi var ya?
Koskoca bir kirpi.
Ya yolun ortasına geç. Her sitede bir tane kirpi olmak zorunda mı ya?
Hadi gel gidelim.
Eda'nın sayısı.
Burada mı çeksem bilemedim. Kamerayı nereye koyacağım gerçekten bilmiyorum. Hiç böyle düzgün bir alan yok. Böyle mi koysam? Aa bir dakika, böyle iyi be. Tamam. Her neyse. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Birazcık böyle yani ders çalışmam <laughs> gerekiyor ama çalışmıyorum. <laughs> Özet bu. Dershane bittiğinden beri hiçbir şey yapmadım. Yani devam ediyoruz bir şekilde. <laughs> Bugün şimdi gerçi birazcık ev işi yapmam gerekiyor. Ev işi böyle önce odayı biraz toparlamam lazım. Gerçekten kötü durumda. Sonra bulaşık yıkarım. Bulaşık yıkamayı burada hiç sevmiyorum. Çok böyle sıkıcı geliyor. Ama bulaşık makinesi boşaltmak da mesela makinesi boşaltmak da bir o kadar eğlenceli bence. Böyle. Birazcık sıkıcı bir gün. Bugün ne günlerden? Çarşamba.
Perşembe, cuma, cumartesi. Kuzenlerimle beraber yüzmeye gideceğiz. Ve yazı da büyük ihtimalle kapatırım ben sonra. Zaten kaçına denk geliyor? Ayın sonuna bayağı denk geliyor yani. Sonra Eylül doğum günüm. Sonra da okullar açılıyor zaten. Bir de benim bütün bir yaz boyunca hasta olmayıp böyle tam hadi bakalım tatile dediğim zamanda hasta olmam. Kaçıncı level şanssızlık ya. Gerçekten bir an önce 2 günüm var. 2 günde bolca böyle su, vitamin, hop ayaktayım sonra. Hala da iyileşemedim bu arada. Ben geçenlerde birazcık eğileyim. Podcast gibi bir şey kaydettim. Yani bayağı bir metin yazdım. Ondan sonra kafamdakileri toparlamak için. Sonra işte kaydı başlattım böyle. Hızlı gelişti ama ben bir podcast dinledim. Ondan sonra dedim ki ben de böyle bir şey hakkında kendi fikirlerimi belirtmek istiyorum falan. Sonra kafamdakileri toparlamak için bir metin yazdım. Ama yani göndermeye cesaretim olmadığı için o kaldı ve o konu kapandı yani. O konunun üzerinden bayağı bir zaman geçti. O yüzden sanırım o benle kalacak artık. Birkaç kişiye dinletirim de yani paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü konusu çoktan geçti yani. Hasta olup da suyuma buz atmak. Bizim bir akrabamız vardı, bana şey demişti. Ben çok böyle boğazım ağrıdığında 2 bardak falan böyle soğuk buzlu su içiyorum dedi. Boğazı ağrıdığında ve geçiyormuş. Çok garip gelmişti. Arkadaşlar çay önerisidir. İçin, içtirin. Hap içerken boğulmaktan çok korkuyorum gerçekten. Podcast'i yayınlamayacağımı söyledim. Bacağımı birazcık daha çekebilir miyim? Ha. Onun için onun başında söylediğim şeyleri şimdi söyleyeceğim. Yayınlanmayacağı için bence önemli şeylerdi.
Ben bu yaz mesela hiç dışarı çıkmadım. Gerçekten hiç, yani böyle nasıl desem, sadece arkadaşlarımı mesela çağırdım işte. Genelde bizim sitede dolandık. Oturduk, sohbet ettik falan. Yani mesela kuzenimi çağırıyorum, o da geliyor bizim <laughs> evde kalıyor. Yani ben gitmiyorum hiçbir yere. Biraz böyle bir değişmek istedim yani, yapmayayım hani gezeyim ben de falan dedim ama ben beceremiyorum bunu yapmayı. Bu yaz nereye gittim mesela? Maksimum bir İzmir bir de Akhisar'a gittim ama hani cenaze vardı. Öyle gezmeye gitmedim hiçbir yere. Ben yazın gezemiyorum vallahi. Kışın daha çok geziyorum. Çünkü yazın hiçbir enerjim olmuyor. Ve bu yaklaşık böyle bir son 4 senedir falan böyle. Olmuyor. Ben çıkamıyorum. O yüzden bence yazın böyle evde oturmayı da <laughs> normalleştirebiliriz yani. Herkes yaza hazırlanmak zorunda değil. Ben de mesela kışa hazırlanıyorum yani. Çünkü okul oluyor, ne bileyim. Bir meşgalem var ve hazırlanmam gerekiyor yani okul olduğu için derslere, işte ne bileyim okul kıyafeti. Ben her sene bir tane, mesela bu sene bir tane kıyafet kaybettim. Diğerinin de şurasında ufak minik bir yırtık var. Öyle mesela bunlara, kıyafetlere hazırlamam gerekiyor. Ben kışa daha çok hazırlanıyorum. Onun için yani eğer yazın mesela dışarı çıkamadıysanız, bir yere gidemediyseniz falan. Olabilir yani böyle şeyler. Çok da kafaya takmayın. Evde oturmak da çok güzel. Burada vakit geçirmek falan. Öyle. Bu kadar. Şöyle bir maske almıştım ta Ramazan'da Watsons'tan ve yaptım. Bilmiyorum, şu an gözlerim falan çok rahat açabiliyorum. Böyle sabah kalktığımda biraz kötüydüler. Ben sevdim açıkçası. Şöyle şuralarım hafif kızardı. Ben bildiğimiz şey maske, böyle yüz maskeleri gibi zannediyordum ama öyle değilmiş. Şimdi içinde ne olduğunu öğrenmem lazım. Güzel kokuyor bu arada. Bilmiyorum bir şey var mı ama. Şey var. Böyle ısıyla. Bunların adı neydi? İdoller falan kullanıyorlar ya. Üstünde yazıyordu, bir dakika bakacağım. Paketi nerede açtığımı hatırlamıyorum. Ben bu arada hala hastayım. Ne diyor burada ya? Pet, pet. Büyük ihtimal pet. Yani aradığım kelime pet miydi bilmiyorum ama pettir herhalde. Ve sıcak petler. Bayağı sıcak bu arada. Gözüme de iyi geldi. Öyle size göstermek istedim. Bu kadar. Sonunda havuza gidiyoruz ya. Sonunda sonunda. Of vallahi sonunda ya.